Sayın yarışseverler, Başbakanlık Kupası koşusuna katılacak İngiliz atları piste çıktılar. Bir numaralı Abbas Aslan Birdal'la, iki numaralı Alalım Yemen Tunç'la, üç numaralı Altın Çocuk Sedat Okumuş'la, dört numaralı Altın Özü Cemal Kurt'la, beş numaralı Kartakit Ekrem Kurt'la, altı numaralı Lala Saadettin Boyraz'la, yedi numaralı Sabri Nansır Mümin Çılgın'la, sekiz numaralı Tarvil Ertuğrul Cankılıç'la, dokuz numaralı Binbastar Ahmet Atçı'yla, on numaralı Hugo Engin Yalçın'la, on bir numaralı Karapolat Halis Karataş'la, on iki numaralı bir Thunderbolt Akın Özdeniz'le ve on üç numaralı Volcano Süleyman Aktı'yla. Önce Altın Çocuk giriş hazırlığı yapacak. Geri planda yalnız Tarvil var. Altın Çocuk da kulvarına yöneldi ve baksın dışında yalnız Tarvil var. Tarvil de kulvarına yöneldi ve starting box'taki yerini aldı. Atlar start hakem emrine girdiler. Start verildi ve koşu başladı. on üç at için top sayılabilecek bir çıkıştan sonra iç kulvardan Abbas dış kulvarda Karapolat arasında bir liderlik uğraşı var. Aralarında Alalım ve Binbastar'da görüyorum. Koşun son bin sekiz yüz metre start yerine doğru gidiyoruz. Yarım boy bir boy farklı liderini Abbas koruyor. Karapolat'ın gayretlerine rağmen üçüncü Kartakit start dışında hemen şimdi Binbastar koşun son bin altı yüz metre start yerine doğru gidiyoruz. Abbas temposunu artırıyor. Bir boy bir buçuk boy farklı bir liderlik temin ediyor. Evet, Karapolat'ın önünde. Daha sonra şimdi Binbastar'ı görüyorum. Daha sonra Kartakit, Altın Çocuk ve Alalım. Daha sonra Volcano koşun son bin dört yüz metre start yerine doğru gidilirken Abbas temposunu artırıyor. İki buçuk boy farklı bir liderlik temin ediyor. Gene Karapolat'ın önünde. Karapolat'ın hemen şimdi bir buçuk at boyu gerisinde. Alalım ve Binbastar. Evet, tek at gibi. Daha sonra gene şimdi Kartakit'i görüyorum. Koşunun son bin iki yüz metre start yerine doğru gidiyoruz. Bir buçuk boy farklı liderliğini Abbas koruyor. Şimdi ikinciliğe Sarkan Alalım'ın önünde. Daha sonra gene Karapolat, Binbastar ve Kar- Kartakit. Koşunun son bir metre start yerine doğru gidiyoruz. Evet, yarım boyu farklı liderliğini Abbas koruyor. Dış kulvardan Alalım'ın gayretleri var. Koşunun son bir metre start yeri gene yarım boy farklı. Evet, Abbas'ın liderliğine geçildi. Alalım'ın gayretlerine rağmen gerilerden Karapolat'ın gayreti var. Evet, koşunun son sekiz yüz metre start yerine doğru geliyoruz. Yarım boy farklı liderliğini Abbas koruyor. Gene Alalım'ın gayretlerine rağmen gerilerden Binbastar'ın gayretleri var.
Karapolat'ın da gayretlerini görüyorum. Koşunun son altı yüz metre start yerine doğru geliyoruz. Abbas bir boy farklı liderliğini koruyor. Gene alalım gayretlerine rağmen üçüncülükte gene Binbaslar, dördüncülükte Karapolat. altı yüzde dört sırası son düzlük dönüldü sayın yarışseverler. Bariyer dibine yakın dönme avantajıyla Abbas iki boy farklı liderliğini koruyor. Binbaslar'ın gayretleri var. Evet, Abbas gene de iki boy farklı liderliğini koruyor Binbaslar'ın gayretlerine rağmen. Evet, gerilerden Hugo'nun da gayretleri var ama Abbas bir buçuk boy farklı liderliğini koruyor. En dış kulvardan da sağ dön Dansır'ın gayretleri var. İç kulvardan da Kartakit'in gene de Abbas bir, bir buçuk boy farklı liderliğini koruyor. En dış kulvardan sağ dön Dansır geliyor, evet. Gene de iki boy kadar Abbas önde. Sağ dön Dansır geliyor. İçeriden Kartakit geliyor. Bir at boyu Abbas önde. Koşunun son metreleri potayı bulan hatta Abbas oluyor. İkinci, üçüncü ve dördüncülük kararı Hugo, Kartakit ve Thunderbolt arasında. Evet sevgili seyirciler, Başbakanlık Kupası'nı Abbas kazanıyor.